Paylaşayım.
Teşekkürler İbrahim.
7 ülkeden cezaevlerinden tutuklular çıkarılıyor. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Polonya, Slovenya, Norveç, Rusya ve Belarus ve 26 kişi. İkisi çocuk bunların, 24 sayabiliriz aslında. Belli ki ikisi hani bir ailenin evlatları. Takas yapılıyor. Şimdi nasıl bir süreçten bahsediyoruz? Hani 10 rehine Rusya'ya, 13 rehine Almanya'ya, 3 rehine ABD'ye nakledilecek diye bilgiler var bu anlamda. Büyük bir operasyonla karşı karşıyayız. Açık söylemek gerekirse güvenlik kaynakları 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük takas operasyonu diye söylüyor. Muhtemelen dünya medyası şu an Türkiye'yi konuşmaya başlamıştır diye düşünüyorum. Önce bir genel değerlendirme rica edeyim sizden bu takasla ilgili.
Şimdi sevgili İbrahim, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın üstlenmiş olduğu bu türden misyonlar aynı zamanda da Milli İstihbarat Teşkilatı'nın inşa etmiş olduğu kapasitenin en bariz bir şekilde gözler önüne serilmesiydi alakalı. Geçtiğimiz günlerde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın kapasite inşa etmenin ne kadar önemli olduğuna, sadece Dışişleri Bakanlığı'nda değil elbette Milli İstihbarat Teşkilatı da dahil olmak üzere önemli olduğunu vurguladı. Şimdi bu perspektiften baktığımızda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Amerika, Almanya, Polonya, Slovenya, Rusya, Norveç ve Belarus'taki 26 rehinenin takası kapsamında girişmiş olduğu ilişki gerçekten son derece takdire şayan bir husus. Kimler var diye baktığımızda The Wall Street Journal'ın muhabiri Ivan Gershkovich ile Amerikan Deniz Piyadesi Paul Whelan gibi kendi ülkeleri açısından son derece önemli ya da Rus muhalif İlya Yashin, Almanya'da cezaevinde bulunan FSB subayı Vadim Krasikov gibi kendi ülkeleri açısından, yani Amerika, Rusya ve Almanya gibi kendi ülkeleri açısından son derece kritik isimlerin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın senkronizasyonu içerisinde bir takas operasyonunun inşa edilmesi elbette bir istihbarat diplomasisi anlamında son derece kıymetli. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın da son derece başarılı bu istihbarat diplomasisini hakkıyla yerine getirmesi Türkiye açısından elbette gurur duyulması gereken önemli bir operasyon.
Bu arada Senal Barda bir bilgi notu olarak söyleyeyim.
Görüntüler.
Şu an takas gerçekleştirilmiş vaziyette. Yani.